Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B on altı Ekim iki bin yirmi tarihinde her dersten her sınıf düzeyinde çalışma soruları yayınladı arkadaşlar. on ikinci sınıf temel matematik birinci ünite yani denklem ve eşitsizlikler, üslü ve köklü ifadelerle ilgili yirmi tane sorunun çözümlerini yapıyoruz. Açıklamalar kısmında bu çözümlerini yaptığım testin P D F'sini de paylaşıyorum arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Üslü sayılarla ilgili bir soru. Üs negatif olduğu zaman tabanı çarpımsal olarak ters çeviriyorduk arkadaşlar. Yani iki üzeri eksi bir, bir bölü iki demek. iki üzeri eksi iki, bir bölü dört demektir. dört üzeri eksi bir de bir bölü dört demektir arkadaşlar. Tabana takla arttır. Çarpımsal tersine çevir. Artı sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti de bir olacaktır. İfadeyi düzenlediğimizde bir bölü iki bölü bir bölü dört ile bir bölü dördü topladım. iki bölü dört yani bir bölü iki artı bir sadeleşti. bir kaldı. bir bir daha iki cevabına ulaşıyorum. İkinci soruyla devam ettik arkadaşlar. Tabanları iki cinsinden yazmam lazım arkadaşlar, üstlerle işlem yapabilmem için. Eksi sekizin üçüncü kuvveti. Gelin şöyle yapalım. Önce işlemin sonuç olarak işaretini hesaplayalım arkadaşlar. Tek kuvvet negatife etki etmezken parantez dışarısındaki çift kuvvet eksiği artı yapacaktır arkadaşlar. Yani şuradaki dördüncü kuvvet buradaki eksiği artı yapacak. O zaman bu işlemin sonucu eksi kalacaktır arkadaşlar. Şimdi artık işaretle ilgilenmiyorum. sekizin küpü yani iki üzeri üç üzeri üç. sekizi ben iki üzeri üç cinsinden yazdım. Çarpı dördün karesi yani iki üzeri iki üzeri iki bölü işlemin eksi olacağını biliyorum. dördün dördüncü kuvveti yani iki üzeri iki üzeri dört. Düzenlediğimde üssün üssünde üsler çarpılıyordu arkadaşlar. Yani eksi iki üzeri üç kere üçten dokuz çarpı iki üzeri iki kere ikiden dört bölü iki üzeri iki kere dörtten sekiz de burada geldi. Tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstleri topla, bölme işleminde üstleri çıkar. Yani iki üzeri dokuz artı dörtten iki üzeri on üç bölü iki üzeri sekiz, bölme işleminde de üstleri çıkartıyoruz. iki üzeri beş cevabı kalıyor arkadaşlar. iki üzeri beş de otuz iki olduğu için cevabı eksi otuz iki olarak buluruz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Üslü denklem sorusu. Üslü denklem sorusunda üsleri parçalamamız gerekiyor. Yani üç üzeri x artı ikiyi üç üzeri x çarpı üç üzeri iki olarak yazabilirim arkadaşlar. Nasıl çarpmada üsleri topluyorsam toplanmış olan üsleri de çarpım durumunda yazabiliyorum. Artı yüz altmış iki eşittir üç üzeri x çarpı üç üzeri üç.
üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç de yirmi yedi yapar. Yazalım. dokuz tane üç üzeri x artı yüz altmış iki eşittir yirmi yedi tane üç üzeri x'e. üç üzeri x'li ifadeyi bir bilinmeyen gibi düşünüp bu ifadeyi karşı tarafa attığımda yüz altmış iki eşittir on sekiz çarpı üç üzeri x gelecektir arkadaşlar. on sekizde de yüz altmış ikiyi sadeleştirdiğimde dokuz kalacak. Yani üç üzeri x dokuza eşitmiş. üçün hangi kuvveti dokuz olacaktır? İkinci kuvveti. Ben buradan x'i iki olarak buluyorum. Gelelim sorumuza. Bizden üç üzeri x eksi üç istenmiş. Yani üç üzeri iki eksi üç istenmiş arkadaşlar. üç üzeri eksi bir, üstteki eksi tabanı ters çevir demekti. bir bölü üç cevabına ulaşırım. Dördüncü soruya baktık. Yine üslü denklem. Bu sefer de tabanları parçalıyoruz arkadaşlar. on ikiyi ben üçe dört diye parçalasam, yani üç üzeri x eksi bir çarpı dört üzeri x eksi bir olarak yazsam, karşı tarafta da üç üzeri x eksi bir var ve bu ifadeler sadeleşebilir ama sadeleştiğinde bir kaldığını unutmayın arkadaşlar. Yani elimizde dört üzeri x eksi bir eşittir bir denklemi var. Peki dördün hangi kuvveti bir olur arkadaşlar? Sıfırıncı kuvveti. Demek ki x eksi bir sıfıra eşit ve ben buradan da x'i bir olarak buluyorum. X'i bir buldum. Yaz yerine bir iki daha üç sonucuna ulaşırım. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Payda köklü bırakılmaz arkadaşlar. Paydayı kökten kurtarmam lazım. Bunu da sağlayan şey eşlenektir. Eşlenek çarpımı yapacağım. Kök beşin eşleneği yine kendisidir arkadaşlar. Kök beş. Fakat kök beş artı bir gibi iki terim varsa bu ifadenin eşleneği küçüğün önüne işaretini değiştiriyorum. Yani eksi koyuyorum. Kök beş eksi birdir. Hadi bunları çarpalım. on kök beş bölü kök beş ile kök beşi çarptım beş. Eksi dört parantez içerisinde kök beş eksi bir ile çarpacağım. Bölü, dikkat edin arkadaşlar, iki kare farkı yapıyorum. Yani birincinin karesi kök beşin karesi beş eksi ikincinin karesi yani bir. beş eksi bir dört olacağı için şuradaki dörtleri sadeleştirebilirim. on ile de beşi sadeleştirebilirim. iki kaldı. Kalanları yazalım. iki kök beş eksiyi dağıtıyorum parantezin içine. Dikkat, eksi kök beş artı bir. Buradan da iki kök beşten kök beş çıktı. Kök beş kaldı ve artı bir kaldı arkadaşlar. Edirne cevabına ulaşırım. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Yine bir üslü denklem. üç üzeri eksi a'yı bir bölü dört vermiş. Üst eksi olunca ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Yani bir bölü üç üzeri a bir bölü dörde eşitmiş arkadaşlar. Bu da üç üzeri a'nın dörde eşit olduğunu söylüyor. Hocam üçün hangi kuvveti dört? Bizi ilgilendirmiyor. Ben üç üzeri a gördüğüm yere dört yazacağım. Verilen ifadeyi düzenleyelim. dokuz yerine üçün karesi diyebilirim. Yani üç üzeri üssün üssünde de üsler çarpılıyordu. Ya da hiç çarpmayalım, şöyle diyelim. üç üzeri a eksi biri ben kökten çıkardım arkadaşlar. dokuz sonuçta dışarıya üç olarak çıkacak. Üssü a eksi bir de korunacaktır. Ve üç üzeri a eksi biri üstlerini parçaladığımda üç üzeri a çarpı üç üzeri eksi bir yazarsam üç üzeri a dörttü. üç üzeri eksi bir bir bölü üç, yani dört bölü üç cevabına ulaşacağım. Yedinci soruya baktık. Kök içerisinde beş eksi kök yedi ile kök içerisinde beş artı kök yediyi çarpsam ne olur? Kök x'te kök y'yi çarptığımda ben bunları tek kök içerisinde yazabiliyorum arkadaşlar. Yani beş eksi kök yedi ile beş artı kök yediyi tek kök içerisinde yazabilirim. İki kare farkı, yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesi yirmi beş eksi ikincinin karesi kök yedinin karesi yedi. Tabii ki bu kök içinde arkadaşlar. yirmi beşten de yedi çıktığında kök on sekiz olur. Kök on sekizde dokuz çarpı ikiden dokuz dışarı çıkacağı için üç kök iki olur arkadaşlar. Bu işlemin sonucu. Aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa çarpım bir rasyonel sayı olur. Yani kökten kurtulmak için ne ile çarpmanız gerekir diyor. Kök iki ile çarpmam gerekir bu ifadeyi ki köklü ifadeden kurtulabileyim. Rasyonel sayılar kökten çıkabilen ifadeler, irrasyonel sayılar kökten çıkamayan ifadelerdir arkadaşlar. Sekizinci soruya baktık. Basit bir köklü sayılarda dört işlem. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç olduğu için yirmi beş dışarıya çıkar beş kök üç artı kırk sekiz on altı çarpı üç olduğu için on altı dışarı çıkacak dört kök üç eksi on iki dört çarpı üç olduğu için dört dışarıya çıkacak iki kök üç. Köklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yapılırken kat sayılarla işlem yapılır arkadaşlar. Yani beşi dördü toplayıp ikiyi çıkartmam gerekiyor ve kökü de ortak olarak yazıyorum. yedi kök üç cevabına ulaşırım. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Kök a'yı beş olarak vermiş arkadaşlar. Ben burada her iki tarafın karesini alırsam kökten kurtulurum. Yani a'yı yirmi beş olarak bulurum. E, a ile b'nin çarpımı yirmi beş ise demek ki b birmiş arkadaşlar. A kare artı b kare soruluyor. yirmi beşin karesi artı birin karesi, yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş, birin karesi zaten bir, yani altı yüz yirmi altı cevabına ulaşırım. onuncu soruyla devam ettim. Artık problem sorularına başladık arkadaşlar. Hız problemiyle başlıyoruz ya da oran orantı problemi gibi de düşünebilirsiniz.
Bir araç ortalama doksan kilometre bölü saat hızla gittiğinde yüz kilometrede altı litre benzin tüketmekte ise iki yüz elli kilometrelik yolu yine ortalama doksan kilometre bölü saat hızla giderse kaç litre benzin tüketir? Hızlar değişmediği için buradaki hız değişkenlerinin bir önemi yok arkadaşlar. Basit bir doğru orantı kuracağım. Yani yüz kilometrede altı litre benzin tüketiyorsam iki yüz elli kilometrede kaç litre benzin tüketirim? Ve bu bir doğru orantıdır çünkü iki çoklukta aynı oranda artar arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptım. yüz çarpı x eşittir iki yüz elli çarpı altıya. Sadeleştirmeleri yapalım. elli ile sadeleştirdim iki, elli ile sadeleştirdim beş, iki ile de altıyı sadeleştirdim üç, beş kere üçten on beş cevabına ulaşıyorum. Buradaki hızlar aynı olduğu için hızın hiçbir etkisi yoktur soruda. on birinci soruya bakıyoruz. Bir şehirdeki ortalama nüfus artışı yıllık yaklaşık yüzde ikidir. Bu şehrin nüfusu iki bin on dokuz yılında altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı olduğuna göre iki bin on yedi yılında kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi iki bin on yedi yılındaki nüfusa yüz x dediğimizde yüzdesini almak daha kolay olduğu için iki bin on sekiz yılındaki nüfusun yüzde iki artışla birlikte arkadaşlar yüz iki x olması gerekiyor. iki bin on dokuzdaki nüfusun ise yine yüzde iki artışla yüzde iki artışını bulmak için direkt yüz iki x'i yüz iki ile çarpıp yüze bölüyorum arkadaşlar. Yani yüzde yüz ikisini bulmak istiyorum. Ve ben yüz iki x çarpı yüz iki bölü yüzü altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altıya eşitliyorum. Çünkü iki bin on dokuz yılındaki nüfusundan bahsediyor. Ve gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda x'i altı bin dört yüz buluyoruz arkadaşlar. Biz iki bin on yedi yılındaki nüfusa yüz x demiştik. yüzde de çarptığımızda şöyle yüz x yapalım. Yanına iki sıfır atalım. altı yüz kırk bin nüfusuna ulaşırız. on ikinci soruya baktık. Bir aile ayda otuz beş T L su, yüz yirmi T L elektrik, seksen T L telefon faturası ödüyor. Topladığımızda bu faturalara harcadığı para iki yüz otuz beş T L'dir. Bu faturalara ödenen miktarın ailenin aylık gelirine oranı bir bölü altı olduğuna göre ailenin aylık geliri ne kadardır arkadaşlar? Yani ben iki yüz otuz beş T L'yi ailenin aylık geliri olan x'e oranladığımda cevabım da bir bölü altı oluyormuş. O zaman bir içler dışlar çarpımı yapalım. Yani x eşittir altı çarpı iki yüz otuz beşten cevabımız bin dört yüz on gelecektir.
on üçüncü sorumuza bakıyoruz. Giderler ve tutar haneleri var. Tabloya göre bu ailenin mutfak giderleri aylık giderlerinin yüzde kaçıdır? Bu ailenin toplam giderleri iki bin T L tutarındadır arkadaşlar. Bizden mutfak giderlerinin aylık giderlerinin yüzde kaçı olduğu sorulmuş. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. iki binde üç yüz T L ise yüzde kaçtır gibi bir orantı kurabiliriz arkadaşlar. Burada doğru orantı var. Yani x üç yüzde yüzü çarpıp iki bine böldüğümüz zaman bulacağız. Sadeleştirmeleri yapalım. Şöyle sıfırları sadeleştirelim. otuzu da ikiye böldüğümüzde yüzde on beş cevabına ulaşırız. on dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda bir ürünün yıllara göre birim alış ve satış fiyatları verilmiş. Buna göre alış fiyatı üzerinden en yüksek kar oranı hangi yıldadır? Şimdi beş yüz yedi yüz kırka satmış, yani iki yüz kırk T L'lik bir kar var burada arkadaşlar. iki yüz kırk T L beş yüzün yarısından biraz daha az. Yani buradaki kar oranı yüzde elliden azdır. Tam sayısını bulmama gerek yok arkadaşlar. En yükseği bulacağım için kabaca bir işlem yapabilirim. altı yüz'e alıp dokuz yüze satıyorsa üç yüz T L'lik kar elde etmiştir. altı yüzde üç yüz, yani tam olarak yüzde elli kar yapmıştır. yedi yüz'e alıp bin T L'ye satıyorsa yine üç yüz T L kar etmiştir. Fakat yüzde ellinin altında kal-, kalmıştır kar oranı arkadaşlar. Çünkü alış fiyatı yedi yüz, yarısı kadar kar etmedi. sekiz yüze alıp bin yüz doksana sattıysa üç yüz doksan T L kar elde etmiştir. Yani dört yüz olsa yarısı olacaktı. Yine yüzde ellinin altında kalmıştır kar oranı. dokuz yüze alıp bin dört yüz kırka sattığında beş yüz kırk T L kar elde etmiştir arkadaşlar ve diğer yıllara göre yüzde elliden fazla kar ettiği yıl iki bin yirmi yılı olmuştur. Yani en yüksek kar oranına iki bin yirmi yılında ulaşmıştır. on beşinci soruya bakıyoruz. Bir pastanede on pasta yapmak için malzemelere toplam seksen lira harcanıyor ve yapılan her pastanın tanesi yirmi liradan satılıyor. Şimdi on pasta yirmi liradan sattığımızda iki yüz T L gelir elde ettik arkadaşlar. iki yüz T L gelir. Ve ben bu on tane pastaya seksen lira masraf ettim. Yani benim karım yüz yirmi T L oldu. on tane pasta için yüz yirmi T L kar. Buna göre elli tane pasta satıldığında pastane, pastanenin karı ne kadar olur? on pastada yüz yirmi T L karımız varsa elli pastada kaç T L karımız olur? Yine doğru orantı yapıyoruz arkadaşlar. on x eşittir yüz yirmi çarpı elli. onla da şöyle elliyi sadeleştirelim. Çarptığımızda altı yüz cevabına ulaşırız.
on altıncı soruya baktık. A ve B iş yerlerinde çalışanlara ödenecek otuz günlük net maaş, günlük yemek ve yol ücreti ile ilgili bilgiler verilmiş. Ödenecek ücretlerin tablosu verilmiş arkadaşlar. otuz günlük çalışmada A işi daha kazançlı olduğuna göre A ile B arasındaki bağıntı hangisi olabilir demiş. A işi daha kazançlıysa A işinden kazandığım miktar B işinden kazandığım miktardan daha fazladır arkadaşlar. Şimdi A işinden kazandığımız miktara bakalım. Bir kere iki bin beş yüz T L net maaşı var. Artı on beş T L günlük yemek ücreti, A T L'de günlük yol ücreti var. O zaman on beşte de A'yı toplayalım. Ve biz otuz günlük çalışma dediği için bunu otuzda da çarpıyoruz arkadaşlar. Daha kazançlı olduğu için büyüktür işareti koydum. Şimdi B işinden gelen gelirimize bakalım. üç bin yüz T L net maaş artı on T L yemek, B, B T L yol topladık on artı B. Yine otuz gün olduğu için otuzda çarptık. Hesaplayalım. iki bin beş yüz artı otuzu dağıtıyorum. dört yüz elli artı otuz A. Yine büyüktür diyorum arkadaşlar. üç bin yüz artı otuzu dağıtıyorum. üç yüz artı otuz B. Düzenlediğimizde iki bin beş yüz, dört yüz elli daha iki bin dokuz yüz elli artı otuz A büyüktür. üç bin yüzde de üç yüzü topladığımızda üç bin dört yüz artı otuz B'den büyük olacağını görüyoruz. Bir tarafta toplayalım arkadaşlar. otuz B'yi sağ tarafa atıyorum. otuz A eksi otuz B büyüktür. iki bin dokuz yüz elliyi de sağ tarafa atıyorum. üç bin dört yüzden çıkardım. dört yüz elli kaldı. otuzda da sadeleştirelim. A eksi B büyüktür on beş olması gerekiyor arkadaşlar. Yani E şıkkını cevabımız olarak buluyoruz. on yedinci soruyla devam ettik. Yalçın dede elindeki paranın tamamını altı, sekiz, on, on iki yaşlarındaki dört torununa yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde dağıtmış. Doğru orantı dediği zaman altı yaşındakine altı K, sekiz yaşındakine sekiz K, on yaşındakine on K ve on iki yaşındakine demek ki on iki K olacak şekilde bir dağıtım yapmış. En büyük torununa altmış lira verdiğine göre buradaki en büyük torunu on iki K verdiği torunu, yani on iki K'nın altmışa eşit olduğunu ve K'nın da buradan beş geldiğini görüyorum. Diğer üç torununa toplam kaç lira vermiştir? Diğer üç torunu altı K, sekiz K daha on dört K, on K daha yirmi dört K, yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi T L vermiştir arkadaşlar. E şıkkını buluyoruz. on sekizinci soruya bakıyoruz. Gıda ürünlerinde yüzde sekiz K D V alınmakta. K D V'siz fiyatı iki yüz elli lira olan bir gıda ürününe kasada yüzde on indirim yapıldığında müşteri ne kadar ödeme yapar diyor. Şimdi iki yüz elli lira K D V'siz fiyatı. Bunun üstüne önce yüzde sekiz K D V ekleyelim arkadaşlar. Yani K D V'li fiyatını bulalım. iki yüz elli T L'yi yüz sekiz bölü yüz ile çarpıyorum. Yani yüzde yüzü iki yüz elli ise yüzde yüz sekizi kaçtır diye buluyorum aslında arkadaşlar. Ve buna sonra yüzde on indirim yapacağım. yüzde on indirim yapmak da aslında doksan bölü yüzüne hesaplamaktır. Bir de bunu doksan bölü yüzle çarpıyorum. Hesaplayalım. iki yüz elli ile yüzü sadeleştirdim. Şöyle beşe iki kalsın. Şuradan da sıfırları sadeleştirelim. beş ile de on sadeleşsin. iki. iki kere iki dört. dört ile de yüz sekiz sadeleştirdim. yirmi yedi. yirmi yedi çarpı dokuzdan iki yüz kırk üç cevabına ulaşıyorum. on dokuzuncu soruya baktık arkadaşlar. Murat Bey'in Şubat ayı bütçesi, gelirler, giderler, kalemler hesaplanmış. Murat Bey gelirlerinden giderlerini çıkardıktan sonra artan parası ile birikim yapıyormuş arkadaşlar. O zaman gelirlerinin toplamını bulalım. iki bin altı yüz elli ile sekizi topladığımda üç bin dört yüz elli T L gelirinin olduğunu gördük. Giderlerini toplayalım arkadaşlar. iki bin altı yüz yetmiş T L'de giderinin olduğunu gördük arkadaşlar. iki bin altı yüz yetmiş T L'de gideri ve kalan parasıyla da birikim yapıyordu. O zaman kalan parasını hesaplayalım. sıfır, sekiz, üçten altı çıktı yedi. Demek ki yedi yüz seksen T L ile de birikim yapıyormuş arkadaşlar. Murat Bey'in Şubat ayındaki birikimi yani yedi yüz seksen T L ev kirasının yüzde kaçıdır? Ev kirasına bakıyorum sekiz yüz T L. sekiz yüz T L'nin T L'de yedi yüz seksen T L ise yüz T L'de ne kadar olduğunu soruyor arkadaşlar. Yüzde kaçıdır diyor. Ne yapalım? yüz çarpı yedi yüz seksen bölü sekiz yüz yaptığımızda şöyle sadeleştirirsek sekiz kalır. yedi yüz sekseni de seksene böldüğümüzde doksan yedi buçuk cevabına ulaşıyoruz. Ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir toptancı yüzde yirmi karla sattığı bir ürüne ard arda iki kez yüzde on indirim yapıyor. O zaman biz bu ürünün alış fiyatına yüz x diyelim. yüzde yirmi karla satıyorsa üstüne yirmi x koyacağız. Yani yüz yirmi x'e satacak. Şimdi bunlara yüzde on indirim yapalım arkadaşlar. yüz yirmiye yüzde on indirim yaptığımızda sıfırları sadeleştirdik. on iki T L'lik bir indirim yapmamız lazım. yüz yirmi x'ten on iki x'i çıkardık. Geriye yüz sekiz x kaldı arkadaşlar. Şimdi yüz sekiz x'e bir daha yüzde on indirim yapacağız. yüz sekiz x'in yine yüzde onunu hesaplıyorum arkadaşlar. Bu da on virgül sekiz x yapacak. Çıkartıyorum. yüz sekiz x'ten on virgül sekiz x'i de çıkarttığımızda doksan yedi virgül iki x oluyor. yüz x almıştık. Son olarak doksan yedi virgül iki x'e satıyoruz. Yani aradaki fark iki nokta sekiz x arkadaşlar. yüzde iki nokta sekiz zarar etmiş oluyoruz. Bir dahaki çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.